<laughs> Ne olduğumuz belli değil ki bu şirkette. Paltomuzu bile alan yok. Saygısızlar. Olmaz ki bu. Herkes haddini bilsin. Sıraya girsin bakalım.
Günaydın.
Günaydın. Ee, Demet bana biraz gelebilir misin kızım? Öyle hapishane kaçkılarının yeri değil burası. Utanmaza bak. Uzatmış ayaklarını oturuyor. Demet nedir kızım bu katildeki havalar?
Bilmem ki Ergun Bey.
Bilmem olur mu? Görmüyor musun? Oturmuş oraya bakıyor domuz gibi.
Var herhalde bir sıkıntısı.
Ne sıkıntısı olacak kızım? Bana tavır yapıyor bana. Küsmüş beyefendi.
Yok canım.
Yok canım mı? E, görmüyor musun adamdaki halleri kızım? Ne çayımı getiriyor ne çantamı alıyor.
Ben söylerim şimdi.
Söyle. Onu yaşatmam bu şirkette. Alır pılısını pırtısını gider. Haddini bilsin. Kovduracak seni buradan de. Hakim Bey de konuşacakmış de. Küsmüş hapishane kaçkını bana. İşe bak. Yahu sen kim oluyorsun da koskoca muhasebe müdürüne küsüyorsun be? Ne günlere kaldık ha? Söyle ona ayağında kalsın. Hadi kızım hadi. Nerede görülmüş ya? Hademe müdürüne hava atıyor. Hadi bakalım devam et, devam et. Bak ne yapıyorum seni. Çayımı da ayağıma getireceksin, kahvemi de.
Ergun Bey günaydın.
Günaydın efendim. Hoş geldiniz. Kaç gündür görüşemiyoruz. Özledik vallahi. Buyurun size çay kahve bir şey söyleyeyim.
Teşekkür ederim. Kalmayacağım fazla. Amcama bakmıştım.
Neredeyse gelir. Özel mi?
Biraz paraya ihtiyacım vardı.
Şirket çok sıkıştı Cem Bey.
Biliyorum.
İnanır mısınız maaşları bile yarım yarım dağıttık.
Onu da biliyorum.
Abbas Efendi. O bu şirkette müdür. Yapma öyle. Sen ona küsemezsin.
Yok bacım, yaramaz adam.
Uğraşır seninle Abbas Efendi. Bak, hakim beyle de konuşacağım diyor.
Uğraşsın. Günah boynuna. Ne yapayım? Ben bir başıma adamım bacım. Nerede olsa barınırım.
Abbas Efendi, inat etme. Kötü bir niyeti yoktu o gün. Vallahi sen yanlış anladın.
Bacım seni üzmek istemem. Ne dersen başım üstüne. Ama hoşlanmam ben böyle insandan. Ne hale? Cıvık cıvık. Cıvık adam. Öyle göz süzmeler, işmarlar falan. Affedersin arkadan konuşmalar. Canım şekerim. Çok ayıp çok. Böyle böyle özür dile.
Günaydın.
Günaydın Şükrü Bey.
Sağ ol Abbas.
Sen de sağ ol beyim.
Demet arayan var mı?
Cem Bey geldi.
Cem, nerede?
Ergun Bey'in odasında.
Geldiğimi söyler misin? <laughs> Teşekkürler.
Bir emrin var mı?
İyi çayın varsa getir.
Olmaz mı efendim? Ee, beyim.
Evet.
Özür dilerim. Sana yapmadım onu ha. Aklına kötü bir şey gelmesin.
Neyi?
Öyle böyle.
Ne zaman?
Sen kapıdan girdiğinde affedersin.
Ben görmedim.
Gördün gördün.
Abbas efendi bak.
Amca, merhaba.
Merhaba. Neredesin sen oğlum?
Biliyorsun durumları be amca.
Hadi otur bakalım. Küçük bey de bir çay getir Abbas efendi.
Baş üstüne. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Vallahi ben öyle sizi yani...
Tamam Abbas efendi tamam. Aa, görmedim dedim, çek kapıyı.
Peki efendim. Baş üstüne. Beyefendi çok kızdı. Kızmaz mı? Ah ah ben ne yapacağım şimdi? Görmedim diyor ama görmüştür o. Ah benim kafam ah.
Nasıl oldu Arif Bey, hastanede mi?
Yok amca, eve götürdük. Elektro çektiler. Bir şey geçirmiş ama enfarktüs değilmiş.
Aman aman aman, iyi iyi.
Sinirlenmiş. Dinlenecek bir süre.
Babana sinirlenmiştir oğlum adam. Alırım ayağımın altına. Puh, alçak. <laughs>
Evet amca, rezalet.
Cem. Özge ne yapıyor?
Kayınpederlerdi.
Aranız kötü mü?
Nasıl iyi olsun bu durumda amca?
Öyle. Baban da herkesin canını sıktı. Annen de bizde kalıyor.
Öyleymiş.
Cem, bunları ne yapacağız? Baban yumuşadı ama annem bir takım havalarda. Bir şeyler düşün oğlum. Barıştıralım şunları.
İkisinden de bıktım vallahi amca. Ne düşüneyim? İkisinden de bıktım.
Bakamam şimdi yüzüne. Görmedim diyor ama gördü canım. Koskoca Şükrü Bey.
Gel Abbas efendi.
Konuştun beyefendiyle.
Konuştum.
Hmm. Ne diyor?
Aman bu da acayip bir adam. Ne söylediysen boş.
Ya tamam bitti. Katil. Yaşatır mıyım onu burada görsün. Bana surat yapacak ha? Nankör. Hadi bakalım devam etsin. Ben adamı ne yaparım be? Demet kızım aklıma gelmişken şu telefonları bir arayalım. Heh.
Nasılsın Abbas Efendi? Bir yaramazlık yok ya.
Yoktur beyim, sağlığımdan başka.
Oo, efendim hoş geldiniz. E, paltosunu al Şevket Bey'in çabuk, çantasını da.
Aldı ya Ergun.
E, kahve yapsın size efendim.
Yapsın. Demet merhaba.
İyi günler efendim.
Kahve duyuldu mu acaba?
Duydu Ergun, duydu.
E, az şekerli.
Biliyor Ergun.
E, yanlışlık olmasın efendim.
Günaydın Şükrü.
Ha abi gel buyur.
Gelmem, o adam buradan çıksın.
Abi.
Hayır Şükrü, o adam buradan çıkacak o kadar.
Tamam amca, çıkıyorum.
Bir daha bu şirkete adım attığını görmeyeceğim bunun. Gitsin kayınpederinin ayak işlerine baksın. Ver Abbas Efendi. Yatçılar kralı, kalpazan!
Abi yeter.
Çekme beni Şükrü!
Çekmiyorum abi, çekmiyorum. Gel şöyle otur.
Karışma sen Şükrü. Ben nereye istersem oraya otururum.
Tamam abi peki.
Tamam, Şevket Bey de geldi. E, konuşalım artık bakalım. Kim amir, kim memur? Birileri haddini bilsin.
Cıvık. Tövbe tövbe estağfurullah.
Bir sigara versene. Ne istiyor bu serseri?
Öyle uğramış abi. Para isteyecekti galiba.
Para ha, para. İmarathane değil burası. Vay yavrum, yatı yarım kaldı ha. Kapı gibi kayınpederi var, ondan istesin.
Abi galiba dedim. Uzatmasana şunu.
Sahi, nasılmış Arif Bey?
Ee, Arif Bey iyiymiş iyi. Eve getirmişler. Asabi bir spazm.
Demedim mi size? Bir şey yoktur onun. Numara. Şükrü, Mine uyanmış mıdır?
Herhalde abi.
Arayalım mı?
Arayalım arayalım.
Niye öyle tereddüt ettin? Konuşmaz mı bizde hanımefendi?
Bilmem ki abi.
Çevir, hadi çevir şunu.
Sen çevir abi.
Ne var bunda oğlum? Vay canına! Amma korkutmuş sizin gözünüzü hanımefendi.
Kolay gelsin.
Günaydın. İyi uyudun mu?
Çok. Çocuklar ne yapmış? Ezmişlerdir birbirlerini.
Yok canım.
Buyurun.
Nazancığım merhaba.
Merhaba.
Mine kalktı mı?
Kalktı şimdi.
Görüşebilir miyiz?
Tabii, vereyim bir dakika.
Kimmiş efendim?
Kocanız.
Efendim söyleyin kendisine, görüşemem şimdi. Müsait değilim.
Neymiş efendim?
Görüşemezmiş.
Tamam efendim, ben de görüşmüyorum. Allah kahretsin. Kedinin fareyle oynadığı gibi oynuyor kadın benimle.
Ne diyor abi?
Görüşemezmiş efendim. Müsait değilmiş şimdi. Gazetesini okusun, çayını içsin, makyajını yapsın, o kadarmış.
Aa, iyi de bana niye bağırıyorsun?